Bütün bunları sağlar ve gerçekleştirirken de anlıyorum ki arkadaşlarım bir kısmı söylenenlere, hakaretlere e, ve yapılanlara öfkelerini yenememişler. Ve e, kendilerine de e, vurulmuş. Bir polisimizin e, ayağı kırılmış, otuz yedi tanesi yaralanmış. Yani hakikaten büyük bir arbededen e, çıkılmış.
Ve polisler güya bizim hakaretlerimize dayanamamış. O yüzden bize vurmuşlar. Bir tane delil gösterir misin? Ve bir polisimizin ayağı kırılmış, otuz yedi tanesi yaralanmış. Eğer hakikaten biri yaralandıysa o kendi hırsından, öfkesinden böyle iki eliyle vururken bir yerine bir şey olduysa onu bilmem. Hiç kimse bizden onlara vurmadı. Bunca zulmünüze rağmen biz onlara dokunmadık. Bütün Adana Emniyeti buna şahit. Zerre kadar vicdanları varsa bak şu anda görüyorsun. Kendisine, kendisine zulmeden polise su veriyor bakın. Bizim arkadaşımız kendisine zulmeden, copla vuran polise bak bizim arkadaşımız su veriyor. İşte biz buyuz, siz de busunuz. Ve bir şey daha söyleyeyim. O biraz evvel o kırmızı montlu Adana Güvenlik Şube Müdürü Ali Abdullah var ya, hastaneden sahte rapor aldı Süleyman Soylu, bunu bil. Hastaneden sahte rapor aldı bu adam. Ve doktor bizim arkadaşlarımızdan biri orada şahit oluyor. Şahidi var. Doktora diyor ki, bayan doktor bana bir rapor ver diyor. Şuram şöyle oldu, buram böyle oldu. Vuran kendisi bir de rapor almaya gitmiş. Doktor hanım diyor ki açın bir göreyim diyor. Görmene gerek yok diyor. Ben müdürüm diyor. Bana rapor ver diyor. Ve kadın vermek zorunda kalıyor. Bu müdürün sahte rapor aldı. Şahidi var. Bizde yalan yok. Bu otuz yedi tane raporu almalarının sebebi o kadar zulmettiler, o kadar zulmettiler ki herkes bu nasıl zulüm demeye başlayınca bunu örtbas edebilmek için sanki biz onlara bir şey yapmışız gibi darp raporu almaya gönderdi müdürleri.
Müdürleri darp raporu almaya gönderdi onları. Allah'tan korkmaz bu kadar zulmü yapanlar bir de yalan söyleyip iftira attılar, darp raporları aldılar. Ne raporu? Göstermeden rapor ver diyor sadece. Göstermeden. Bizim arkadaşlarımıza rapor verilmesini engelliyor senin polislerin. beş yüz elli civarında arkadaşımız, bildiğimiz bize söyleyen, söylemeyenleri bilmiyoruz. beş yüz elli civarında arkadaşımız darp edildi. Gaz sıkılanlar hariç, nefes alamayanlar, bayılanlar hariç. Neredeyse Adana Emniyetinde gaz kalmadı. Hepsini üzerimize boşalttılar. Ve bu, bu kadar insan içerisinden iki yüz yirmi civarında polis şey e, e, arkadaşımız rapor aldı. Gerisini daha alamadılar. Gerisini alamadılar. Hastanelere polisler gidip talimat veriyor. Rapor vermeyin diyor. Doktorlar, hemşireler korkularından veremiyor. Yok sistem çöktü diyorlar, yok kalem yok diyorlar, yok doktor yok diyorlar. Kaçıyorlar, rapor vermiyorlar. Yaptıkları zulmü örtbas edebilmek için bizim rapor almamızı engelliyorlar. Kendileri de sahte raporlar alıyorlar. Ver diyorlar, alıyorlar. Polis devleti yaptın Türkiye'yi.